Ne diye geçiyor? Altın afet.
Too low.
Heaven var.
E oğlum Heaven geldi, Heaven geldi. Önünde Legoo.
Ya Ferit! E Ferit Heaven'da helal.
En şurada.
Gökte ne var?
Şurada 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 Eray.
Geldi bir tane. Antep.
Eksi yüz on bir, eksi yüz on bir, İsa eksi yüz on bir.
Sol alt, sol alt.
Bak.
Ya Rafa abi. Ferit yine buradaki sen misin?
Evet. Niye vuruyorsun? Salak.
Ya İsa salsana oyun oynuyor.
Abi zaten sikeceğim oynuyorum.
Ne diyorsun?
Ya Batu.
Eğime çıkamıyor ya. Eğime çıkamıyor ya.
Bela.
Burak ne yapıyor? Nereye çıktı? Nereye çıktı?
Oğlum çok korktum lan.
Ha, smoke geldi oraya.
Geldi geldi girdiler.
Bir tek bir tek bir tek bir tek bir tek.
Ultilerimiz var, ultilerimiz var.
Girdiler.
Kurarken açacağım ben.
Buradan. Her her şeyde de e, yer değiştirmemin sebebi normalde böyle bir oyuncu değilim ama şu an A W P oynadığım için ve adamlar e, A W P'nin olmadığı yere gelmek için C gelecekler. Şu an beni adamlar C'de beklemiyor baba. İzle. Rush gelecek buraya bu arada. üç, iki, bir.
Ciao.
Var mı daha gelecek? Nvidia ayarları da şöyle.
Orada.
Şimdi şuradaki ayrıntılar böyle oluyor. Belki yapmak isteyen arkadaşlar var diye söylüyorum. Renk de bu. Soran arkadaşlar için söylüyorum. Böyle ayarlıyorsunuz. Farkı da şu.
Silah var.
Bu oyunun normal ayarı. Bu da Bu ayarımızla alakalı.
Orada.
Anladınız mı? Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low H P sola soluna.
Deyin lan artık.
Bir düşman kaldı.
Oy, what?
Yok bir şey.
Oha.
Helal. Baba bana wallbang kralı diyorlar ama.
Yağmacı mısın operatör?
Yok. Aa gözüm şey oldu, gözüm şey oldu.
Biri indi.
Bir tane daha.
Av başladı. Long var. İşimi bölmeyin.
Çöz kanka. Oy!
Seni kim vurdu Aytek?
Kalan son oyuncu.
B'ye kaçacak. Lan lan.
Bir düşman kaldı.
Bu beni vuran, beni vuran. Git git B'ye.
Helal sana oğlum. Ele bak ele.
Beyni yandı, beyni beyni. Avel ya.
Gidiyor ya bir de.
Böyle a- şey gibi, Avel gibi bekliyor dışarıda böyle.
Hepsi orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yüz dört vurdum, can çekiyor. Market. Şey tuşta bir tane.
Galiba Oy.
Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal sana.
Mid oynuyor. Eline sağlık.
Oku var ya.
Gölge çıkıyor.
Ama bir de drone açtı.
Uy.
Eli almadın mı?
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Hoş, hoş geldin kızım. Kızım hoş geldin sen. Sen hoş mu geldin? Sen hoş. Ay kızım.
B, B.
B mi? Gelmez ya canım be.
Pis kaldı ya, gel.
Gelmez.
Go geri kanka.
Long var.
Helal.
İkisiyle beraber. Değil mi kızım? Gelin lan buraya kızım, değil mi? Değil mi? Gelin lan buraya. Gel. Aptal kızım benim. Gel kızım benim. Yakışıklı güzel kızım benim. Gelin lan buraya.
O da
O zaman günün sözünü veriyorum. Arkadaşlar bir, du bir duvarın üstünde iki cambaz oynamaz.
Bak seksi hareketi kes, hareketi kes. Bak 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 bak.
Av başladı.
Öldün çek.
Hareketi kes.
Hop yukarı. Uç bakalım. Efta. Dikkat.
Yan lan
Kaçış yok.
One middle. Sage, respawn me.
No no, don't. One heaven. I need heal. He's out.
Bir düşman kaldı.
Heaven last.
Heaven. Stop.
Geliyor.
Göstermeyin bence, çekmişler.
Bir düşman kaldı.
Helal mi size?